Güneş gibi yıldızlarda ısı on beş milyon dereceyi bulurken, karanlık uzay denizinde eksi iki yüz yetmiş derece gibi akıl almaz bir seviyeye iner. Bu olağanüstü farklılık içinde canlıların yaşayabileceği aralık sadece yüz yirmi beş binde birlik bir dilimdir. İşte dünyamızın ortalama ısısı bu yüz yirmi beş binde birlik bir dilim içerisindedir. Dünya mevcut ısısını koruyamayıp kısa bir süre için bile içinde bulunduğu sıcaklık diliminden çıksaydı, dünyamızdaki hayat son bulurdu. Eğer gezegenimize en yakın yıldız olan Güneş'e Venüs kadar yakın ya da Jüpiter kadar uzak olsaydık, yeryüzü üzerinde hayat olmayacaktı. Güneşten dünyaya ulaşabilen ısı oranı yüzde on kadar azalacak olsa, yeryüzü kalın bir kar ve buz tabakası altında kalacak, eğer biraz artacak olsa bu sefer de yanıp kavrulacaktı. Tüm bu değerlerdeki çok ufak bir değişiklik bile dünyadaki hayatın yok olmasına sebep olacaktır. Acaba dünya ile güneş arasında bu mesafe bir tesadüfün eseri midir? Dünyanın milyonlarca ısı derecesi arasında tam da canlıların yaşayacağı ısı derecesinde olması rastgele bir tesadüfün sonucu mudur? Evet, dünya ile güneş arasındaki mesafeden tutun, canlıların yaşayacağı ısı derecesine kadar her şeyde görünen ve son derece hassas olan bu denge, sonsuz kudret, ilim, irade ve merhamet sahibi olan Allah'tan başka hangi sebeple izah edilebilir?